Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün bu videoyu çekmemin amacı 10.000 kupa oldum. Gördüğünüz gibi. Şöyle dur, facecam küçülteyim. 10.000 kupa oldum arkadaşlar. Aslında 10.001 kupa oldum. Aslında bu videoyu çekerken 10.000 kupa olacaktım. Ama yanlışlıkla dün akşam bir oyuna girdim. Bir oyun girdim ile hesaplaşmaya ikinci oldum. Dur, izleyebiliyor muyuz bir bakayım. Savaş gününden sanırım kupası yetmeyecek ama savaş günü giremiyorum ha. Bir saniye, facecam kapatayım en iyisi ben. Bir saniye. 6. olmuşum. Yo dur, bu değil. Heh, şu. Çifte bela. Gördüğünüz gibi ikinci oldum. Beni Bull öldürdü diye biliyordum ya. Şey öldürmüş. Edgar öldürmüş. Öldüren kişi de 7000. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci oldum. Yani bir kere girdim. Şey yapmazsam olmaz diye düşündüm. Yani bari sıralamaya gireyim dedim. İlk ikiye gireyim dedim. İkinci oldum. Neyse arkadaşlar. Şu da yani bizim kulüp, lütfen katılın ya. Bir kişi daha yeni geldi, geldi gibi çıktı. Hatta bak 10 dakika olmuş, hoş geldin diyelim. Yani bari kanala abone olun. Bu kulübe katılmayın da kanala abone olun bari. Neyse arkadaşlar. Zaten oradaki mega kutudan da bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.